Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle bu tokenize.exchange borsasının düzenlemiş olduğu bir airdrop'tur arkadaşlar. Kendi tokeni var arkadaşlar borsanın ve değeri de 9 dolar civarında. Bu borsaya kaydolup KYC işlemlerinizi tamam yaptığınız takdirde arkadaşlar 10.000 kullanıcı ile sınırlı arkadaşlar. Toplamda 50.000 TKX Tokenize Exchange tokeninden verecek arkadaşlar. Fakat size bıraktığım kampanya linkinden kaydolmanız gerekiyor ve şu borsanın referans kodudur arkadaşlar. Bu burada herhangi bir referans ödülü yok. Şu kodun muhakkak olması gerekiyor. Bu olmazsa etkinlikten faydalanamazsınız. 3 Ekim'de başladı. 21 Ekim tarihinde 11.59'da bitecek arkadaşlar. Tanesi 9 dolar arkadaşlar. 10.000 kişiyle sınırlı. Bu güzel airdrop'u kaçırmayın. Öncelikle benim size şunu söylemek istiyorum. Bu etkinlikten ben de faydalanamayabilirim arkadaşlar. Ben şansımı deneyeceğim. <clears throat> Bu etkinlikte ilk 10.000'e girdiğimiz takdirde arkadaşlar, eğer dolmadıysa kota, daha bugün başladı. Toplamda 45 dolar değerinde Tokenize Exchange TKX token kazanacağız arkadaşlar. İnşallah kazanırız yani. Ben de kazanamayabilirim arkadaşlar. Yani maalesef airdroplardan gelir elde etmek eskisi kadar kolay değil. Ben şansımı deniyorum. Şu an KYC'mi işlemlerimi yaptım. Doğrulanması birkaç iş günü sürebilir diyor şu anda arkadaşlar. Bakalım hesap doğrulayabilecek miyiz, doğrulayamayacak mıyız göreceğiz arkadaşlar. Biraz uğraştırıcı. Telefon uygulaması var. Telefon uygulamasından da devam edebilirsiniz bilgisayardan olmazsa arkadaşlar. İşte ehliyetiniz, ben ehliyetle yaptım. Kimliğinizin işte önünü arkasını çekip arkadaşlar selfie, yüz tanıma, yüz doğrulamasını falan yapmanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde arkadaşlar 50.000 TKX'lik ödülden hak kazanabilirsiniz. Kampanya 3 Ekim'de başladı. 21 Ekim'de bitecek. Şu kodun size bırakacağım arkadaşlar linki. Şu kodun muhakkak olması gerekiyor. Bunu kesinlikle kontrol edin. Burada görev 1 bu arkadaşlar. 5 TKX yeni kaydolan kullanıcılar. O da 45 dolar ediyor. Tanesi 9 dolar. İkinci görev arkadaşlarınızı davet edin diyor. Kaydolan müşterilerini tanı KYC programını başarıyla tamamlayan ve Tokenize Exchange ile 1000 ABD doları değerinde kripto ticareti yapan her arkadaşınız için 2 TKX alırsınız diyor. Bu da 18 dolar yapıyor arkadaşlar. Buraya davet ettiğiniz arkadaşınız 1000 ABD doları bir ticaret hacmi yaparsa buradan 2 TKX alırsınız diyor. Bonus hediye diyor. 10 şanslı kazanan diyor arkadaşlar. Bu çok zor. 2 TKX alacak diyor. Arkadaş işte burada sosyal medya görevlerini yerine getirdiğiniz takdirde arkadaşlar. Burada şanslı 10 kişi sadece 2 TKX alacak diyor. Şartlar ve koşullar diyor arkadaşlar. TK şu kodu girmeniz gerekiyor. Kampanya dönemi 3 Ekim'de başlamış. Bugün başladı arkadaşlar. 21 Ekim 2022 11.59 tarihinde bitecek. Görev bir yalnızca şu davet kodunu kullanarak kaydolan müşteriler, yani az önce burada zaten söylüyor, bu borsanın affiliate kodu. Ve müşteri tanı KYC işlemlerini başarıyla tamamlayan tokenize Exchange yeni kullanıcılar açıktır diyor. TKX yalnızca KYC 21 Ekim 2022 23.59'dan önce tamamlanırsa kredilendirilecektir. Uygun kullanıcılar Ekim 2022'nin sonuna kadar cüzdanlarına yatırılan TKX'i alacaklar diyor. Valla Ekim 2022'nin sonuna kadar cüzdanlarına yatırılan TKX'i alacaklar. Yani Ekim'in sonuna kadar yatırılacakmış arkadaşlar. Katılan tüm kullanıcılar Tokenize Exchange hizmet koşullarına kesinlikle uymalıdır. Tokenize Exchange bu hüküm koşulları herhangi bir zamanda önceden haber vermeksizin değiştirme, iptal etme veya değiştirme hakkını saklı tutar. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen bizimle iletişime geçin diyor. Borsa airdrop'u bu arkadaşlar. Ben hani katılacağım arkadaşlar. Hemen acele edin arkadaşlar çünkü havuz var. İnşallah dolmamıştır. Katılan arkadaşlar hani ödül kazanırlar inşallah, yani katılmak isteyen arkadaşlar. Herkesin kendi fikridir arkadaşlar. <clears throat> Zaten dediğim gibi arkadaşlar ben doğrulama işlemlerini yaptım. Bakın KYC'ye git dediğimizde beklemede diyor arkadaşlar. Şu anda beklemede. İnşallah onaylanır yani. E-mail ile haber verilecekmiş. Bu etkinlik 50.000 TKX ile sınırlı arkadaşlar. Bakın Tokenize Exchange <clears throat> ticaret kısmına basalım. TKX Bakın arkadaşlar, TKX, BTC, TKX, Singapur doları, TKX, USD, TKX, işte çiftleri var burada. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Yani 9.19 güncel değeri. Hakikaten bunu kaçırmayın arkadaşlar yani. Şansımız denememiz lazım. Eskisi kadar kolay değil maalesef airdroplardan ödül almak. Ama bu airdrop'u kaçırmayın arkadaşlar. Havuz var. Az önce anlattığım gibi farklı şekilde de hacim oluşturarak da ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bol kazançlar.